Ee, merhaba arkadaşlar. Ee, Engelsiz Eğitim'in sekizinci sezonundayız ve bugün Pilates eğitiminin ilk oturumundayız. Ee, şimdi burada bizimle birlikte eğitimleri verecek olan Birsen hocamız var. Ee, Birsen hocam, sizi kısaca ve dersleri kısaca tanırsak e, sonra derse geçelim.
Tabii. Merhaba, iyi akşamlar. İsmim Birsen Çoban. Yaklaşık on yıldır Pilates eğitmenliği yapmaktayım. Ee, biz e, Engelsiz Erişimle birlikte e, böyle bir programa dahil olduk. E, burada e, herkesin Pilates yapabilmesi için nasıl bir çalışma hazırlayabiliriz? Yani yola çıktık e, ve elimizden geldiğince Pilates'i e, yaymak adına böyle bir programa dahil olduk. Pilates, kısaca bahsetmek istersem, kasları güçlendirmek ve esnekliği artırmak, genel olarak da daha sağlıklı bir bedene sahip olabilmek için Joseph Pilates adında biri tarafından geliştirilen bir egzersiz sistemi. Egzersizler mat ve özel olarak tasarlanmış ekipmanlar üzerinde gerçekleştirilebiliyor. Bu sistem vücudun bütün bölümleri için egzersizler ve her çeşit aktivite için uygulamalar içeriyor. yirminci yüzyılın başlarında ortaya çıkmış Pilates, her zaman döneminin bir adım önünde bir sistem olmuş ve yirmi birinci yüzyıla da gelmiş ve şu anda popüler, e, yaklaşık e, on milyonun üzerinde insanın Pilates'te uğraştığı son verilere göre söyleniyor ve bu sayı her sene artmakta. E, Pilates'in popülaritesi diğer tüm yapabileceğiniz spor aktiviteleri içinde bir zemin hazırlıyor ve bedenin tüm kas gruplarını en dipten, en derinden yüzeye kadar çalıştırma hedefinde olan bir egzersiz sistemi. Ömrümüzün sonuna kadar uygulama yapabileceğimiz her yaş grubu ve e, her e, kilodan insanın yapabileceği bir egzersiz sistemi. Biz de bu yüzden e, ne kadar başarılı olabiliriz dahil olmakta e, sizlerle birlikte diye yola çıktık. Umarım başarılı oluruz.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Güç ve esneklik için Pilates o zaman. Ee, peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hareketlerimize başlıyoruz. İlk hareketimiz marching hareketi. Dizler bükülü, sırt üstü yerde uzandık. Yürüme hareketiyle başlıyoruz. Yürüme hareketi için natural bir pozisyonda omurgamız, kollar vücudun iki yanında, başımız yerde. Gerekiyorsa başımızın altına küçük bir destek alabiliriz. Her iki bacak bükülü, dizler bükülü, ayaklar yerde birbirine yakın. Şimdi tekrar sağ ayak yukarıya doğru alıyoruz. doksan derecelik bir açıyla yere yavaşça bırakıyoruz. Diğer ayağın yanına. Sol ayak alıyoruz. Yavaşça bırakıyoruz doksan derecelik bir açıda. Sağ tekrar, sol tekrar.
Hareketleri dört ila altı tekrar yapıyoruz. İkinci hareketimiz toe taps hareketi. Ayak burunlarını yere değdirme hareketimizin ismi. Tekrar sayımız dört ila altı. Ayaklarımızın her ikisi de yerde. Önce sağ ayağı doksan derecelik bir açıyla yerden kaldırıyoruz. Sonra yanına sol ayağı alıyoruz. Her iki ayak yan yana, her iki diz yan yana. Sağ ayak parmak ucunu point dediğimiz ileri doğru uzatıyoruz. Ve doksan derecelik açıyı bozmayacak ölçüde sağ ayak parmak ucunu yere dokunduruyoruz. Yerini alıyoruz. Sonra sol ayağı yere dokunduruyoruz. Point'te yere, yere alıyoruz. Tekrar geriye. Sağ. doksan derecelik açıda yaparken diğer ayağın sabit kalmasını sağlıyoruz. dört ila altı tekrardan sonra her iki ayağımızı yan yana yere koyuyoruz ve bekliyoruz. Şimdi pelvis clock hareketini yapacağız. Farklı saat yönünde pelvik hareketleri olacak. Pelvik kasları, leğen kemikleri, özellikle leğen kemiklerini düşünün. Her iki yanında vücudumuzun olan leğen kemiklerini kuyruk sokumunun arkasında bir saat varmış gibi düşünün ve pelvisinizi saat yönünde hareket ettiriyorsunuz. Bir sağa, bir sola. Gövdem yerde rahat, ayaklarım yerde. Sağdan saat yönünde, soldan saat yönünde. Birkaç kez yapıyorum. Sonra tam bir daire çiziyorum kuyruk sokumumla. Öyle düşünün. Belinizin yerde kalmasına çalışın. Sonra tersini yapın. Tekrar sayısı dört ila altı. Şimdi geldik round back bridging pozisyonuna. Omurga mobilizasyonu için gerekli olan bir pozisyon bu. Kollar vücudun iki yanında. Pelvis tilt dediğimiz hareketle belimizi sabitliyoruz. Ne demek? Göbek deliğimizi göğse doğru çekiyoruz. Bel boşluğumuzun kapalı olduğundan emin oluyoruz. Kalçamız sıkı bir pozisyonda. Boynumuz rahat. Eller ve kollar yeri içe itecek şekilde duruyor. Ayak tabanları da öyle. Biz yavaşça kuyruk sokumunu yerden kaldırıyoruz. Sonra onun üstündeki omuru, sonra onun üstündeki sırayla her bir omur yerden kalkıyor ve nefes boşaltıyoruz. Ta ki kürek kemiklerine kadar. Burada derin bir nefes tekrar alıyorum. Bu sefer yukarıdan aşağıya omurlarımı tek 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 yere indiriyorum. En son kuyruk sokumum yere değiyor. Bir kez daha nefes alıyorum. Belim yerdeydi. Önce kuyruk sokumumu kaldırıyorum. Sıkı bir kalça olması gerekiyor. İt kendini yukarıya. Tek tek kaldır omurlarını. Göbek deliğini içine çek. Burada derin bir nefes al. Sırtının yerde olduğundan emin olarak yuvarlaya yuvarlaya her bir omurunu tek tek yere koy. Şimdi her iki dizini, bu tekrar dört altı unutma. Her iki dizini tekrar yakala ellerinle, çek göğsüne doğru. Omurganı bir beşik gibi sallayarak yanlara rahatlat. Çok minimal, minik minik, minik minik rahatlıyorsun.
Tekrar sağ ayak yere bas, sol ayak yere bas. doksan derecelik açını koru. Pelvis tilt hareketini yapıyorsun. Yani göbek deliğini göğsüne doğru yuvarlayıp belinin yerde sabit olduğundan emin oluyorsun. Sağ dizini göğsüne doğru çek. Yavaşça. Şimdi onu düzleştir. İleri doğru uzat. Yere paralel olacak şekilde uzat. Şimdi bununla bir daire çiz. İçten dışa veya dıştan içe olabilir. Eklemin kadar, kalça eklemin kadar. Vücudunun kalanı hiç hareket etmiyor. Sakın unutma. dört, altı veya sekiz tekrar yapabilirsin. İdeali altı sekiz tekrardır. Vücudunun kalanını oynatmadan dairelerini çizdin. Bitti hareket. Koy yerine. Şimdi tekrar pozisyon al. Belini kapat. Diğer bacak. Önce dizini karnına doğru çek. Sonra ileri doğru uzat. Düz olana kadar biraz aşağı indir ve dairelerine başla. Diğer bacak sabit. Yerde, sırt yerde, baş sabit. Eklemin açısı kadar oynatma. Nefes alarak başla, vererek bitir. altı ila sekiz tekrar yap ve tekrar yerini al. Şimdi e, pelvik tilt hareketini yaptığından emin ol. Yani sabitlediğinden belini. Ayakların yerde, dizlerin birleşik, ayakların birleşik. Eller vücudu itiyor, kollar vücudu itiyor. Şimdi ne yapacağız? Fleksiyona kalkacağız. Ne demek? Yavaşça derin bir nefes aldım. Verirken onu önce çenemi göğsüme doğru alıp başımı yerden kaldırıyorum. Sonra göğüs kafesimi kaldırıyorum ve ellerimi yerden alıp sağ dizden tutup yakalayıp ellerle göğsüme çektim. Sonra bunu yerine koy ve sol. Sonra bunu yerine koy ve sağ. Nefes al, çek, nefes ver, çek. Burada boynunda herhangi bir sıkıntı olmamalı. Belinde ve boynunda sorun olanlar başını kaldırmadan yapmalı hareketi. Şimdi her iki dizini yukarıda tut. El kalsın. Bir sağı çek, bir solu çek. Ellerle bir sağ, ellerle tut, çek. Sağı çek, uzat, solu çek, uzat. Yani sağı çek, evet, sağı çekerken solu, solu çekerken sağı uzat. Hı? Gövden yere düşmesin. Emin ol, belinin yerde olduğundan göğüs kafesin yukarıda, nefesle birlikte yavaşça her iki dizini karnına doğru çek, başını koy, sırtını koy ve dinlen. Harikasın. Şimdi kollar vücudun iki yanında, belin tekrar sabit, bacaklar yerdeydi. Dizlerini birleştir, ayaklarını birleştir. Pelvik tilt hareketini yapıp sırtını ve belini sabitle. Dizlerini göğsüne değecekmiş gibi doksan derecelik bir açıda kaldır.
Ve parmak uçlarını pointte minicik koyduğun yere dokundur. Hayır hayır açma. Koyduğun yere dokundur, dokundur, çek. Çek. Şimdi tekrar çek, nefes ver. Uzan. Çok uzağa gitmene gerek yok ve dokunuşlar çok yumuşak olmalı. Gövdenin kalanı stabil olmalı. Omuzlar kulaklardan uzak olmalı. Dokundur minicik. Nefes ver. Al ve nefes ver. Şimdi ayakları yere bas. Her ikisini birden. Yavaşça. Kollarını yukarıya doğru kaldır. Omuz hizasında. Avuç içlerin birbirine doğru baksın. Çeneni demin nasıl yukarıya doğru kaldırdıysan aynı şekilde oturur pozisyona gelene kadar yuvarla gövdeni. Kalkmakta sıkıntı çekiyor isen ki şahane oldu. Dikleştir kendini ve yavaşça otur. Bağdaş kurabilirsin. Dizlerinin üstünde kalabilirsin. Her iki pozisyonda olur. Yüzünü ekrana doğru al. Hı hı, güzel. Bu şekilde olur. Bağdaş olur. Dizlerinin üstünde olur. Şimdi arm series hareketlerine geçtik. Önce kollarımı her iki yana doğru açtım. Avuç içlerim tavanı gösterecek şekilde. Çevir avuç, avuç içlerini tavana. Alkış yapar gibi başının üstünde ellerinin parmak uçlarını birleştir. Al geriye omuzlarının hizasına. Al geriye. E, geriye al hareketi. Hareketi geriye al. Hah. Şimdi tekrar parmak uçları yukarıda, nefesini boşalt. Şimdi omuz hizasına al tekrar. Bu hareketleri de altı ila sekiz arasında yapabilirsin. Yukarıda kalsın eller. Sağ el omuz hizasına al, sol beklesin. Sol el geri gelsin. Sol el bu sefer sırasıyla. Her iki parmak ucu birleştirdikten sonra sırasıyla bir sağ bir sol elin kolunu omuz hizasına alıyorsun. Güzel, güzel, güzel. Harika. Şimdi buradan yavaşça tekrar omuz hizasına al kollarını. Avuç içlerin yeri göstersin bu sefer. Hı hı. Sağ el vücudunun yanına insin. Hazır ol duruşu gibi düşün. Sol beklesin. Sağı al geriye. Sol el aynı hareketi yapsın. Sağ beklesin. Bir sağ, bir sol. Biri beklerken, biri gelirken, biri gitsin. Hı hı. Biri gelsin, beklesin, biri gitsin. Çok güzel. Şimdi avuç içlerin tavanı gösterecek şekilde omuz hizasında ileri doğru uzat. Öne doğru ellerini. Omuz hizasında. Yukarıya doğru kaldır. Başının üstüne doğru bir daire çiz omuzlarla ve geri gel. Tekrar yerine al ve nefes boşalt.
Ve nefes boşalt. altı ila sekiz tekrar olduktan sonra hareketin tersini yapmaya çalış. Avuç içlerini yeri gösterirken çeviriyorsun. Başın dik, omurgan dik oturuyorsun. Kendini yığmadan. Omuzların kulaklarına kalkmıyor. Onları hep yerinde tutuyorsun. Gayet güzel yaptın. Harikasın. Şimdi avuç içlerin kendine bakacak şekilde dirseklerini bük lütfen. Yüzün sanki yüzünü kapatır gibi ama aralık kolların arası. Dirseklerini omuz hizasına kaldırıyorsun. Parmakların upuzun tavanı gösteriyor. Şimdi yavaşça yanlara doğru açıyorsun. Avuç içlerin karşıyı gösteriyor. Sırtını sıkıştırıyorsun. Şimdi tekrar yerine alıyorsun. Başlangıç pozisyonu. Açıyorsun. İyice kürek kemiklerini sıkıştır. Göğsünü aç. Tekrar geri gel. Gövdenin kalanını lütfen sabit tut. Oynatmak yok. Başın dik. Hı. Tekrar altı ila sekiz tekrar yaptıktan sonra avuç içlerin karşıya ya da birbirine bakar şekilde açık kalsın. Stop. İyice aç dirseklerini yanlara doğru. Hı. Yok, öyle değil. Dirsekleri kapat, kapat. Eski pozisyonu al. Heh. Şimdi yanlara doğru derken omuz hizasındayı kastettim. Şimdi W harfini hayal et. W harfi yapar gibi yapacağız. Baş parmaklar sadece açık kalacak. Yukarıda birleşecek, kollar yukarıda. Dirsekler aşağı insin, vücudun iki yanına iyice sırtı sıkıştırıyorum. Başım dik. Tekrar yukarıya alıyorum kollarımı. Parmak uçları birleşiyor. Tekrar aşağıya alıp sıkıştırıyorum sırtımı. Dik duruyorum. Güzel. Burada doksan derecelik açını bozmamaya çalış. Sıkıştırdım. Tekrar aldım. Sıkıştırdım. Tekrar. Ve rahatlıyorsun. Şimdi rahatlama pozisyonundasın. Stretch yapacağız. Ayaklarını öne doğru uzat lütfen. Her iki ayağını öne doğru uzat. Kolların, hı hı, kollarını yukarıya doğru kaldır. Başının üstünden doğru. Avuçların birbirine baksın. Yavaş yavaş roll yapıyoruz. Öne doğru. Ayak parmak uçlarını kendine çekerken kollarla, ellerle ayaklara doğru uzan. Katlan yani. Parmak uçları flex'te olsun. Dokunabilirsen dokun. Başını kollarının arasına koy. Burada bir müddet bekle. Eğer dokunamıyorsan ya da acı veriyorsa bu pozisyon sana, kollarını vücudunun iki yanında ellerin yere gelecek şekilde koy ve biraz gövdeni aşağıya bas. Başın dizlerinin arasına olacak gibi. Böyle kal.
Arka bacak kaslarındaki esnemeni hissetmeni istiyorum. Buradan bağdaş kurma pozisyonuna geçebilirsin. Yavaşça bağdaş kur. Hı hı. Kollarını vücudunun iki yanında doğru aç, omuz hizasında avuç içlerini geri göstersin. Sağ tarafa doğru gidebildiğin son noktaya kadar git. En son noktada dirseğini ve elini yere koy. Sol elle başının üstünden doğru esne. İyice biri seni çeker. Al başlangıç pozisyonunu, tekrar gel. Başlangıca gel, ortala. Bu sefer ters tarafa yap. Sağa ya da sola, hangisini yapmadınsa. dört altı tekrar yapıyorsun hareketi. Gayet güzel. Şimdi ortada kalacaksın. Hareket bittikten sonra. Avuç iç, pardon, işaret parmağınla omuz başlarını tutacaksın. Omuz başlarından yavaşça dirseklerinden öne ve yukarıya doğru büyük büyük daireler çiz. Dirseklerini kaldır yukarıya, çevir çevir çevir, omuz daireleri gibi düşün. Koltuk altını iyice açılacakmış gibi. Vücudunun kalanını çok fazla hareket ettirmemeye çalış. İyice aç, dairen tam devir olsun, tam devir yaptır. Bittikten sonra dört tekrar geriye çeviriyorsun bu sefer. Geriye doğru. Tersini yapıyorsun dairenin. Her seferinde koltuk altını bir tık daha açmaya çalış. Hareketi bitir ama parmak uçlarını ayırma omuzlarından. Bu sefer üç parmakla tutmaya çalış. Hı hı. Üç parmakla tuttun. Sağ sağa selam veriyorsun. Üst gövdenle dönüyorsun. Eller buradayken dirsekler vücuda yakın. Dönüyorsun. Gövdenin kalanı hareket etmiyor. Ama sen belden doğru dönüyorsun, belinden doğru. Çok güzel. Şimdi ellerini arkada birleştiriyorsun. Avuç içlerini, parmakların birbirinin içinden geçsin. Kolların düz nereye kadar çek kollarını uzatabiliyorsan uzat. Yatma geriye doğru, dik dur. Sadece kollar gitsin. Vücudunun biraz sırtına doğru kalkabilir. Göğsünü dikleştir. Çeneni yukarıya doğru al. Çıkar göğüs kafesini. Kollar birbirini çeksin eller. Kendini streç yapıyorsun. Ekstansiyondasın. Ellerinin yere değmesi gerekmiyor. Hı. Çok oldu. Çeneni biraz al. Çok gitti. Ha? Göğsünü çıkarıyorsun. Çok değil, çok değil. Hafif bir yukarıya bakar gibi. Hafif göğe bakar gibi. Ellerini tekrar geriye al. Avuç içlerini göğsünün önünde birleştir. İki elin birbirini iter gibi olsun. Dimdik olmaya çalış. Ve yavaş yavaş sanki burnuna değecekmiş gibi ama teğet geçecek şekilde yukarı kaldır. Gökyüzüne doğru yavaş yavaş kaldır kolların düz olana kadar. Burada aç kollarını. Derin bir nefes, boşalt ve dersi bitir. Teşekkür ediyorum katıldığınız için. İyi akşamlar.